Merhaba arkadaşlar, 8 Eylül Ankara yarış programı ile karşınızdayım. Ankara'da 10 koşulu bir program mevcut. Kendi çalışmalarım sonucunda çıkarttığım atları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 4 ve yukarı Arapların 1600 metre mesafeli çim yarışında 4 numaralı Aslan Sütü benim sizlere önereceğim banko atı arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli çim yarışında 1 numaralı Angel of Lucky ve 9 numaralı Şanlar'a benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar ki Angel of Lucky koşu gördü. Şanlara ise arkadaşlar son koşusunda Mandalorian'ı geçerek ikinci oldu. <clears throat> Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 4 ve yukarı Arapların 1500 metre mesafeli kum yarışında 1 numaralı Altındere, 6 numaralı Golden King ve 8 numaralı Ustura arkadaşlar. Benim sizlere önereceğim safkanlar. 1 numaralı Altındere'nin çıktığı gibi koşuya bitirmeye çalışacağı koşuda arkadaşlar. 8 numaralı Ustura ve 6 numaralı Golden King sonlarda etkili gelip Altındere'yi potada avlamaya çalışacak ve geçmeye çalışacaklar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. yanında 8 numaralı Ustura, 6 numaralı Golden King ve 1 numaralı Altındere benim sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre mesafeli kum yarışında arkadaşlar 7 numaralı Flashing Girl benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar. Flashing Girl'ün kum performansına baktığımız zaman arkadaşlar son 5 yarışında bir tane 1400'de üçüncülüğü mevcut, diğerlerini kazanma başarısı gösterdi arkadaşlar. <clears throat> 83 günlük aradan çok fazla etkilenmezse ben 7 numaralı Flashing Girl'ün kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 4 ve yukarı Arapların 1400 metre mesafeli çim yarışında 4 Cömertoğlu ve 7 numaralı Ceceli. 4 numaralı Cömertoğlu ve 7 numaralı Ceceli benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar. Cömertoğlu İstanbul'daki 1400 metre mesafeli koşuyu kazandı. Ceceli de arkadaşlar pandemi sonrasında 5 yarış gördü ve kazanacak kıvama geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağında 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli çim yarışında maiden koştu arkadaşlar. 6 numaralı Mandalorian, 7 numaralı Sunlight, Moonlight Monata ve 11 numaralı Winner Legendary benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar. Mandalorian son koşusunda %30, son 9 koşusunda İstanbul'da koştu. Ondan önceki Ankara koşusunda %39 AGF olduğu koşuda arkadaşlar üçüncülükle ayrıldı. Moonlight Sonata'da %41 AGF olduğu koşuda Ankara'da kum koşusunda arkadaşlar üçüncülükle ayrıldı. Dolayısıyla da 6 numaralı Mandalorian ve 7 numaralı Moonlight Sonata AGF'de birinci oldukları ve üçüncülükle bitirdikleri koşuları iyi bir dereceyle kazanmaya çalışacaklar arkadaşlar. Rakibi de 11 numaralı Legendary arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 4 numaralı Aslan Sütü Banko. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 1 numaralı Angela Flaky, 9 numaralı Şanlara. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında 8 numaralı Ustura, 6 numaralı Golden King, 1 numaralı Altındere. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında 7 numaralı Fresh Girl'ün 83 günlük arasına rağmen kazanmasını bekliyorum. Banko atım. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 4 numaralı Cömertoğlu, 7 numaralı Ceceli ve Altılı Ganyan'ın son ayağında 6 numaralı Mandalorian, 7 numaralı Moonlight Sonata ve 11 numaralı Winner Legendary benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. Ankara'da hepinize bol şanslar.